Merhaba arkadaşlar, Mustafa Reis kanalının adını değiştirdik. Evde Oyun 538 kanalıyla devam ediyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Bol bol yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi Truckers of Europe 3'te videosunu çekmiştim. Videosunu şarkı yüklemiştim. Onlar sıkıntı olmuş. Kayserispor Adana Demir maçları, onlar hep sıkıntı olmuş. Bunların hepsini sildim. Sıfırdan başladık. Evde Oyun 538 kanalıyla devam edecek. Haberiniz olsun arkadaşlar, tamam mı? Like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Yeni Evde Oyun 538 şeyle devam edecek. Artık kanalın ismini değiştirdik. Granny 1 oynuyoruz. Aa, karga var. Karga karga karg dedi. Karga karga karg dedi. Karganın şeyi burada. Onu alacak. Truckers of Europe 3'te müzik koyduğumuz için sıkıntı oluyormuş. Onu sildim, tekrardan yükleyeceğim. Mustafa Reis kanalının adını artık değiştirdik. Evde Oyun 538 kanalıyla devam edecek artık. Bol bol yorum yazmayı unutmayalım. Yeni kanalımızda ilk Granny oyunu, korku oyunumuz. Serimiz devam edecektir arkadaşlar. Granny gittin mi? Oo, daha yeni geliyor. Evet, gitmiş. Granny gelmeden. Hop. Let's go.
Want to play hide and
Bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Allah Allah, bu niye bağırdı? Lan tek anahtar kaldı la. Bağırma milletin içinde, adam gelecek şimdi. Ya. Al. Bak. Yakalandık. Yakalandık ha. Kötü yakalandık ya. Kötü yakalandık. Allah'tan makası götürdüm ha oraya. Daha açmadığımız şey var. Çok kilit var ya. Yürü ya. Neyse açmadığım yer daha çok ya. Aa, tornavida. Silah parçası ha. Yürü yürü. Lan araba. Arabayla kaçacağız. İlk arabayla. Sonra böyle kaldığı yere. Yakınlarda. Let's go. Yürü. Lan yürü. Let's go, let's go, yürü. Lan nereye gidiyor? Ha, tornavida. Aslında biz bunu bir önce silah halletmem lazım. Sonra bir de işine. Hemen. Gel gel. Gel gel gel. Buraya kadar gel. Gel. Let's go. Zaten iki tane boşa gitti. Zaten iki tane boşa gitti ya.
Silah parçalarını toplayayım, Granny'yi bulmam lazım. Gelmeden. Bakın burada ne var? Tahta var. Silah parçalarını bir an önce halletmem lazım. Silah parçaları nerede olabilir acaba? Şuradaki ya. Ha buldu. Birinci parçayı bulduk. Yok, ikinci parçayı bulduk. Oldu. Let's go, let's go. Önce şu Granny'yi öldüreyim. O tornavidayı bir an önce almam lazım ben. Açmadım direkt şura var. Bir tane de bu taraf var. Silah halletmem lazım bir an önce ya. Lan yürü. Bir tane kaldı ya, şu arabanın şeyini kapat. Onu da bulursam tamamdır. Silah parçasını şeyini. İyi bakmam yerlere. Bakmam lazım. İyi bakmam lazım. Burayı açmadık daha. Buranın anahtarı yok. Mesela buranın anahtarı da yok. Granny buraya yapalım. Silah parçası nerede olabilir? Silah parçası nerede olabilir? Ha, Granny yeni gidiyor. Daha yeni gidiyor. Aslanım Granny. O silah parçası nerede olabilir? Aa buldu. Gel bakalım Granny. Senin işin bitti gari. O tornavidayı aldım mı işim biter benim. Benim o tornavidayı aldım mı işim biter.
Bagajı da kapat la. Gel Granny, gel bakalım. Gel gel. Gel Granny gel. Gel gel gel. Araba işlemi tamam. Gel gel. Gel gel. Oo. Böyle geberirsin. Aa, böyle geberirsin işte. Şimdi o ölmüşken, aramızda yokken hemen şu aramızda yokken hemen tornavidayla hemen öbür tarafa açmam lazım. Öbür tarafa açmam lazım. Aa, verdiğin şeye bak. Ya arkadaş ben araba ilk araba neyse biz öbür tarafa gidecek. Araba orada ha. Arabanın anahtarı orada. Neyse can devam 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 devam. Hemen oraya gitmem lazım. Tornavidayla. Tornavidayla hemen oraya git. Arabanın anahtarı orada ya. Oldum yerine. Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Let's go let's go let's go. Hızlı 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 hızlı. Zaten 3 can gitti. Nerede bu? Let's go. Yürü. Let's go let's go let's go let's go let's go. Yürü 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 yürü. Hop gir şuraya. Aslında şeyden de kaçabiliriz. Bak buranın tahtası var. Buranın tahtası da var. İşte anahtarını da buldum. Aslında da biz diğer videoda öyle yapacağım arkadaşlar. Hop. Yes sir. Arabanın anahtarını buldum. Let's go let's go. Yürü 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 yürü. Let's go. Canım gitti zaten. Oradayken hemen. Hemen let's go let's go let's go. Hemen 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 hemen. Videonun oyunu tekrardan başladım ya. Bunu ara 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 bitirememiştik. Şimdi oyunumuz bitti. Şimdi Granny yokken şu kapıyı kapat.
Kapımızı da aç. Bin arabaya. Lan bin. Çalıştı. Yürü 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 yürü. Freni gördü, freni gördü, freni gördü. Gel gel gel. Lan bir daha, bir daha, bir daha. Let's go. Uhuy. Böyle kaçarlar işte. Uhu. Oy be, nasıl kaçtık arabadan. Arkadaşlar bir sonraki videoda kanalizasyondan kaçacağız, tamam mı? Kanalizasyondan kaçacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Bol bol yorum yazarsanız bol bol yorum yazmayı unutmayalım. Sevgiyle kalın, görüşürüz, bay bay. Yeni videolar geliyor. Sırasıyla geliyor arkadaşlar. Kanalizasyondan kaçmaya birazdan geçeceğiz.